Yeri bir daha çekeceğiz. Tamam mı? Hani yine blok taş olsun. Yeşil yer olsun. Üçüncüde de şeyi seç.
Aynı yer mi?
Aynı yere.
Evet arkadaşlar, hepimiz videoya geldiniz. Bugün <laughs> ben niye deli deli hareketler yapıyorum lan? Sen oha. Oha. Bu bir tık arkadaşlar. İlk defa görenler varsa, hani ilk defa görenler varsa belki de.
Ali sen oynar mısın? Voleybol gelip de. Vereyim mi sana? Sen orayı çok seviyorsun. Tamam.
Mama sitina, mama sadmi sati de bobi
Bak bir ucudan bir. Arda uda tutan.
Dur daha oynamıyoruz, izliyoruz. Tamam çistir et Efe.
Ben bu arada ne küfür ediyorum, video vardı.
Hadi ye.
<laughs>
Tamam boş ver.
Şimdi bizi acı. Şimdi Yusuf bizi banlamasın.
Baba, baba,
<laughs>
Vallahi bizi YouTube banlayacak ha.
baba, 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 baba.
Küfür etme.
Ha.
Bakayım bak buraya. İki adadı.
Tamam.
Bacı bacı bacı.
Burada iki adadı.
Bunlar mı?
Ali sen oynayacak mısın?
Baba.
Ben tutma.
Bunlar mı? Baba bu üçü mü?
Yok yok. Abin kurdu evet. Yine aynı yer. Davet at.
Bak, bak,
Ya baba ben
Gönderdin mi?
abi.
aha. Ya baba ben botla takım olmak istemiyorum ya.
Tamam.
Botlar çok kötü.
Oğlum gerçek yok ne yapayım? İdare et. Bir
Ne yapayım kardeş? Bak bu arada benim bir yerimde baba hani kalpte var ya.
Ay,
Bak kalp altın ya etrafı.
Hı hı.
Onu fark ettin değil mi?
Evet.
O max demek, yani son seviyede demek.
Senin şeyin iyi ya karakterin.
Karakter. Ben köpek balığıyım. Aslında mitik. Bak bu arada adım mitik ha benim. Benim adım mitiktir. Çok iyi dalgalanıyor.
benim adım Bobby. Ben popüler.
Bir dakika, kimden video çekiyoruz ya? Yok benden. Ben kaçar.
Böyle otursun.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir özellik var Fakçe. Son seviye getirdiğiniz ya. Yani manyetik özelliği açılıyor. Yani oyuncuları kendinizi çekebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Allah. Wow. Ya anlayanlar anladı. Ben herhalde kimse elenmemek için umutlu mu? Baya kimse elenmemek için umutlu. Aşağı düşmedim değil mi?
Allah herkes canavar gibi oynuyor ha.
Bak orada 1 milyar kişi vardı bu arada. Bak orada 1 milyar kişi vardı.
Evet.
<laughs>
O kişi, baba o kişi de uğrayıyoruz.
Oğlum kaç kişi takım oluyor ya? Evet.
O kişi de uğrayıyoruz.
Ben niye çöpe giriyorsun? Niye çöpe giriyorsun?
Evet, evet.
Bunu Efe seçti ya. Mezar o herhalde.
Yok mezarda çöpe atlıyor.
Baba şimdi tutuyorlar. Tutuyorlar. Bak gitti orada.
Mama i a i a i a E, O, I.
Ama topi orada.
Hadi enayiler.
<laughs> Bırak önden gitsin enayi.
Hadi ileride değil.
Oha Efe.
Ya bir ara benim bir şansım var diyecektiniz gittiniz.
Yumruk at Ali.
Vallahi atabildim. Bak Maraş dondurmacı var. Maraş dondurmacı bak. Bak Maraş dondurmacı var.
Hadi.
Lan birimiz gitsin artık. Vallahi ben gidiyorum ya.
Hı, gitti gitti.
Oho benim şans. Hadi gel. Gel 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 gel. Bir kazanak. Bak ikili attım bu arada orada.
Tabii ki da.
Yok, onu bana git ah.
Bak bu arada.
Tamam.
Baba bugün çok büyük.
Ben şanslı değil miydim orada?
Hala tamam mı?
Evet, çok şanslıydın.
Baba hala tamam mı? Baba işte.
Ha. Evet. Çok güzel, aferin.
Evet.
Zor.
Bekle, elenecek şimdi onlar.
Dünyadaki en üzücü adam dibinde eğlendi. Bir santim var lan arada. O Pac-Man gitti. Ben sen bak çöpe giriyorum.
Baba a. Baba.
Kesin Ali değiştirmiştir onu.
O.
Yo ben de işte. Bak ben bir ara şuna geldim bu arada. Telefondaki hesapı şuna geldim. Elmas'a gel, platin mi? Elmas mı lan yok. Boci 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 senta.
Tata. Baba işte.
Boci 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 senta.
Yedi bot.
Abi ben Galatasaraylı değilim o yüzden o.
Yedi tata.
Ali aşağı mı atladın sen? Baba Ali aşağı.
Ali ne yapıyor?
Oha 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 oha. Ali Baba elendin mi? Ali elendin mi?
Aa.
Ya biliyorum ben neden yaptığını. Beni elemek için yapıyorsun değil mi?
Aa.
En altta olduğunu biliyorum Ali. Ben görebiliyorum. Yani göremiyordum da tahmin ettim. Tahmin doğru çıktı. Ali en aşağıda olduğun için acayip şanslısın. Blokları yok ettiğinde girecek bir yerin kalmayacak bu arada. Biliyor muydun onu?
Hadi.
Boci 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 senta. O I I A.
Yukarıdan kim düşerse bitti.
Neden?
Ben yukarıdayım abi. Ben hala elenmedim. Ben neredeyse yukarının tamamını yedim.
<laughs>
<laughs> Ben Honey Drop prosuyum oğlum. Benden başka pro yok. O, I, O, A, I, A, I. Ben nereye atlayacağım? Mesela açıkçası.
Ali nerede bu arada?
Vallahi aşağı hepsini bitirdi.
Ya Ali eleneceksin biliyorum ya. Al aşağı.
İkiniz kaldınız zaten herhalde.
Baba aşağıyı yiyip süpürmüş. Mideye indirmiş. Hadi elen be.
Gitti. <laughs> Tamam güzel, aferin oğluma.
İlaçı bayağı tanıttım.
Evet.
Babu.
Arkadaşlar ikinci şampiyonluk. Ödül vermiyor da. Neyse.